Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullahel azimel kerimel rahimellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûra. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet tevvâbur rahim. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Şeyh Mustafa Hulusi Efendi Kaddesallahu sırrı Üstazımızın şiirlerinden okumak istedim ama bu eserde yokmuş. Sadece üstazımızın şiirleri var. Bir kimseyle karşılaşmışlar. Bu şiirin yazılma sebebi o. Çok da kendisinden aşağı yaşlarda, evladı mesabesinde, yalnız çok tatsız bir muamelede bulunmuş. O böyle nefsani hallere düşünce Üstazımız Hazretleri onun üzerine bir şiir yazmış. O söylemiş söyleyeceğini artık. Nasıl yapmışsa onun üzerine nefis muhasebesi diye bu başlık altında şu sözleri yazmışlar. Bu kadar yaş heba oldu. Düşündükçe gözüm doldu. Payitahtı düşman aldı. Mavzerini sıktın nefis. Halbuki cevap bile vermemişler. Yine de bunu yazmış. Gördüğümüz kadarıyla başta bir muhasebe yapılır. Ehlullah'ın sözleri ister bilerek olsun, ister bilmeyerek olsun, hepsi bir hakikate dayanıyor. Mesela bir söz söylüyorlar, ya ayet meali oluyor ya da hadis-i şeriflerin meali oluyor. Bu nefsin esaretinden insan kurtulunca bu güzellikler gönle akmaya başlıyor. Mesela huzur hali. Huzur hali Fecir suresindeki son ayeti celileler, ey huzura eren nefistir. Artık nefsin hiçbir medhali yok.
Böyle olduğu zaman bunun temini de rabıta-i şerife ile hasıl oluyor. Rabıtayla meşgul olurken olurken Cenab-ı Hakk'a bir teveccüh hasıl oluyor. Allahu Zülcelal'e yöneliyor. İyi yapıldığı zaman hasıl olur bu. Böyle düşündükçe Rabbimizin nurunun o gönülden kalbimize aktığını düşündükçe, hele bir de akarsa o ilahi nur akmaya başlayınca Mevla'ya dönme hasıl olur. Rabbi Zülcelal'imize döner. Ona dönünce, ona dönünce insanlara ruhuyla hareket etmeye başlar. Rabbimizle olan münasebeti sırrıyla olur. İnsanlar ile muamelesi ise ruhuyla olmaya başlar. Nefsani hiçbir şey olmaz. Mesela bir iyilik yapacak, onu gösteriş için yapmaz. Sırf Mevla için yapar, der ki balık bilmese Halik bilsin der. Mesela eviyle muamelesinde Allahu Zülcelal'in emrini düşünerek Er-ricalu kavvamun alen-nisa ayeti celilesiyle erkeğin kadınlar üzerinde güçlü olması değildir burada. Burada kavvamune denmesi onlar üzerine hakimdirler. Yani onların irşat ve ıslahında denir. Onları eğiten kişi olarak ele alınır. Yoksa erkek ben güçlüyüm diyerek zulmetmez. Gücü onların irşadı için olur, ıslahı için. İnsanlara ruhuyla muamele edince bu hasıl olur. Yoksa olmaz. Yoksa az, az şeyden daralır, bunalır, her şey birbirine karışır. Ruhuyla olursa, bakın mürşidi kamilimizde misal vereceğim. Olur. Böyle bir sıkıntılandığı anda bize anlattığına göre hatırladığım mescide gelirmiş. Kimseye bir şey demez. İki damla gözlerinden yaş akar, onunla hallederdim buyururlar. İşte bu insanlara ruhuyla hareket etmenin neticesidir. Nefsani olacak olsa bir kimse kendisine sataştığı zaman derhal ona daha fazlasıyla mukabelede bulunmaya başlar nefsani olarak. Yok ruhen muamele ederse Estaizu billah ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûn.
Cahiller kendisine sataştığı zaman selama, selam der geçerler. Hiç onunla meşgul olmazlar. Demek ki insan huzur haline nail olunca insanlarla münasebeti ruhuyla olmaya başlar. Mesela akrabası diyelim, komşusu ruhuyla hareket ettiğinde on ev sağdan, on ev soldan, on ev önden, arkadan böyle kırk eve hak ve hukukları vardır. Cebrail aleyhisselam komşuluk hakkında öyle tavsiyelerde bulundu ki komşu komşuya varis olacaktı demek suretiyle ruhuyla muamele eder. Bir bayram ziyaretinde üstazımızın komşularından birisine şunu dediğini duydum. Buyurdular ki bacamızdan yemeğin kokuları çıkıyor. O da burnunuza geliyor. Hakkınızı helal edin buyurdu. Bunu ne için söyledi? İnsanlara ruhuyla muamele ettiği için. Eğer, eğer bu tarzda muamelemiz olursa ve ahsin men esâe ileyh, kötülük edene iyilikle muamele eder. Böyle olursa şeytana karşı festaiz billah, Allah'a sığınır. Nefsani zaten bir hal kalmamış. Onda nefsani bir durum yok. Ama bakıyorsunuz ki bir öfke var. Böyle bir bağırıp çağırmalar, bunları da görüyoruz. Bu sadece gayrettir. Allah'ımıza olan Celle Celaluhu sevgilerinden dolayı bir gayrettir. Cenab-ı Hakk'a olan muamelelerinde ise sırrı ile muamele eder. Bu sırrını nasıl anlatacağız? Zaten sır deyince esrardır. Şu şekilde bir yaklaşımla bunu ifade edebiliriz. Ağır çünkü. Şimdi Cenab-ı Hak'ta yok olma var mıdır? Evet, buna tasavvuf uleması, meşayi izam efendilerimiz buyuruyorlar ki fena fillahtır. İradesini Cenab-ı Hak'ta tamamen eritmiş.
Her zaman söylediğimiz Niyazi Mısri'nin de bu Niyazi'den de Mevla görünür. Ancak hadisi kutsilerle açıklanır. Gören gözü, işiten kulağı, kavralayan eli, yürüyen ayağı olur. Ama bu sırrıyla muamelesi ise Cenab-ı Hak'la nedir o? Varlığı Allah iledir. Bunun başka bir izahı yok. Celle Celaluhu. Varlığı Rabbi Zülcelal'imiz iledir. Bunu İmam-ı Rabbani Hazretlerinden vesaire eserlerde böyle hakikatler sunulduktan sonra bir ifadede bulunurlar. Fefhem, anla der, bırakırlar. Demek ki başta bir muhasebe yapıyor. Muhasebe yapıyor hayatının. İşte bu hayatım nasıl geçti, dikkat etmem lazım. Bundan sonrakini de eğer ibadetle, taatle, Rabbimizin emriyle geçirir, tam bir nedametle, halis bir şekilde davranırsam, çünkü eserlerde geçen de bu, Mevla-i Zülcelal'imiz geçmiş günahlarını da affediyor, bağışlıyor ama candan olacak. Bazı kirler olur, buna inatçı diyorlar. İnatçı temizlenemiyor. Ne yapılıyor? Temizlik aletinin en iyilerinden. Ve sonra bunun biraz dozajını artırmak suretiyle yapıyorlar. Bir kere tevbeyi ahsen şekilde yapmamız gerekiyor. En güzel şekilde. En güzel şekli nedir? Bir daha isyana dönmemek üzere. En güzel şekli nedir? Et-tevbe nedame diye buyurulur. Tevbe nedamettir, içinde candan bir pişmanlık var. Neden Rabbime karşı böyle yaptım endişesini taşıyor. Çünkü ruhani temizliğin de çok güçlü olması gerekiyor. Mesela Medine-i Münevvere'de bir kadının zina hadisesi var. Öyle bir tevbe etti ki kadın, tabi recm olundu. Tevbe etti. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyururlar ki, kadın öyle Cenab-ı Hakk'a yöneldi ki, eğer tevbesi Medine'ye dağılsa hepsine yeterdi. Demek ki ruhani temizlik aletlerini en güzel şekilde kullanıyor.
Ve bir daha da tamam diyor. Bitmiştir diyor. Katiyen dönemem. Burada Cenab-ı Hakk'ın ihsanı geliyor. Nasıl ihsanı geliyor? Ama canı gönülden olunca, Esad-ı Erbil Hazretleri'nin şiirlerinde de bu var zaten. Şam-ı seher ağlar isen, canu ciğer dağlar isen, tez bulunur umman sana. O zaman Cenab-ı Hakk'ın yardımı şu şekilde gelir. Estağfirullah. İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Biz onun dinine hizmet için böyle bir tevbe, böyle bir nedamet, böyle bir gözyaşı hasıl olursa Cenab-ı Hakk'ın yardımı da geliyor. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا. Kim yolumuzda gayret gösterirse, şimdi affımız için bir gayret gösteriyoruz. Diyoruz, neden ben bunu böyle yaptım? Bak dinlediklerimizi hatırlasak bize vaaz-ı nasihat olarak yeter onlar. Şimdi hatırlasak, düşünsek, meşgul olsak, tefekküre dalsak belli olur. Bu biraz uzayacak. Biz konuşacağımızı da ifade etmemiş oluruz. Böyle bir candan bir teslimiyet estağfurullah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا, günahlardan arınmamız hakkında tam bir Cenab-ı Hakk'a yönelme hasıl olursa, ama tam bir şekilde. Zaten biri böyle yolculuk esnasında bir mağaraya uğrar. Mağarada da birkaç kişinin ibadetle meşgul olduğunu görür. Onlara sorar. Der ki ne yapıyorsunuz? Biz, biz işte keşif, keramet sahibi olalım, veli olalım diye ibadet ediyoruz deyince, o geçen ariflerden bir kimseymiş yanlarından. Vah vah diyor, ömrünüzü berbat etmişsiniz. Derhal niyetinizi düzeltin. Veli değil, Cenab-ı Hakk'a kul olmanın aşkıyla yanın. Acziyetinizi bilin o azameti ilahiyenin karşısında deyince bir günde nail olmuşlar. Bir günde. Demek ki azmedince oluyor bu. Kur'an-ı Kerim'de buna dair ayeti celileler mevcut. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Böyle adımı attığımız zaman ben dönmem diyeceğiz.
Evrat ve ezkar aldığımız zaman tamam, bu aldığım evrat ve ezkarla Mürşid-i Kamilimizden aldığım bu evrat ve ezkarla Rabbimi bulacağım diye ahd edeceğiz. O zaman hasıl olur. Mahalli tabirler var, geçiyorum. Yani biz nasıl yürürsek, biz nasıl hareket edersek ona göre karşılığını buluruz. Her şeyin bir bedel karşılığı olduğunu bileceğiz. Her şey bir bedel karşılığıdır. Allah'ımız Esame وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي اُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sadakallahu azim. Yaptığınız Zümer suresinden alalım. Estağfurullah. Selamun aleykum tıbtum fedhuluha halidin. Çünkü amellerimizle kavuşmamız mümkün değil. Amellerimizin Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık düşmesiyle. Yani amelimizle değil, amelimizin rızayı ilahiyeye muvafık düşmesiyle. Şimdi dış ülkelere ne yapıyoruz? İhracatta bulunuyoruz. O ihracatta bulunduğumuz malların nesi var? Bir ölçüsü var. Diyor ki şu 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 evsafta olursa alırım, yoksa almam diyor. Ölçüyor. Yani Rabbi Zülcelal'imizin katına amellerimiz yükselirken bunu Sami Efendi Kaddesallahu Sırra Hazretleri eserlerinde buyuruyor. Birinci kat sema, ikinci kat ta yedinci kat semaya kadar görevli melekler, hasetlik varsa, tama gibi bir hal varsa vesaire kötü ahlak kabul dergahına yükselmiyor. İşte onlar da bizim aramızdaki fark da bu. Biz eda ettik elhamdülillah derken onlar yaptık ama kabule şayan oldu mu? Bu endişeyi taşırlar. Şimdi bu yaptığımız amelde halis bir şekilde yapmaya gayret edersek Cenab-ı Hak bizim yollarımızı açıyor. Bakıyorsunuz artık istiğfarımız tevbe haline dönüşür. Kur'an-ı Kerim'de istiğfarla alakalı bütün ayeti celilelere baktığımız zaman hemen göreceksiniz tevbe gelecek. Onun için estağfurullahel azime ve etubu ileyh demişlerdir. Çünkü istiğfar bağışlanmamızı diliyoruz. Tevbe ise Cenab-ı Hakk'a dönüştür o.
Abe fiilinde. Dönüştür Rabbimize. Tevbe suresinde geçen dokuz madde halinde Rabbimiz buyuruyor. Estağfirullah. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Biz şimdi cehd edince, gayret gösterince tevbe Allah'ımıza yöneliş demektir Celle Celaluhu. Tevbe İbrahim Aleyhisselam'ın inni veccehtu vecihiye inni veccehtu vecihiye lillahi fataras semavati vel ard. Herhalde tam okuyamadım. Bulmaya çalışayım. Allahu Zülcelal'e İbrahim Aleyhisselam dönüşünü ifade ederken En'am suresinde işte yıldızı görüyor. Bunun yanında ayı görüyor, güneşi görüyor. Doğup batanlar benim Rabbim olamaz diyor. Ondan sonra da Mevlamıza öyle bir dönüş yapıyor ki Estağfirullah. İnni şüphesiz ben veccehtu yöneldim. Vecihiye yüzümü dönderdim. Lillezî fataras semavati vel arda hanifa. Hanif olarak tevhid esasına uyarak, tevhid inancı içerisinde semavat ve arzı yaratan Cenab-ı Hakk'a döndüm. Ve mâ ene minel müşrikîn. Ben müşriklerden değilim. Böyle bir dönüşün neticesinde hasıl olur. Tam olduğu zaman. Yani notumuzu tam alacağız. Cenab-ı Hak'tan ihlas notumuzu, takva notumuzu, sadakat notumuzu tam alacağız. Cenab-ı Hak eksik kabul etmiyor. Kulum bana doğruca gel, eğri gelen ermez bana, doğruluk et, öylece gel. Cenab-ı Hak sadık olmamızı istiyor. Ve bunun için de bizim sadakati elde etmemiz için Estaizu billah ve kunu ma'as sadikin, sadıklarla beraber olun buyuruyor. Tam bir bir kıtasını Mürşid-i Kamilimizin okuyalım. Çünkü kendileri bunu Rabbimizden gelen bir varidat-ı ilahiye ile manevi doğuşla yazdığı için her bir kelimesinin altındaki hakikat bitmiyor.
Mesela Kur'an-ı Azimüşşan bir kelimesine böyle denizin son damlalarına kadar manalar verilir, yine bitmez Ehlullah'ın dilinde. Çünkü bir deniz yedi deniz daha ilave edilse tükenmez buyuruyor. Artık bunu sağlamış, gerçekleştirmiş. Bu kadar yaş heba oldu, düşündükçe gözüm doldu, payitahtı düşman aldı, mavzerini sıktın nefis. Arz ettiğimiz gibi eğer işin başına dönecek olursak, demek ki insanlarla muamelesi ruhidir, nefsani değil. Candan. Neyi yapacaksa onu dosdoğru söylüyor. Rabbimizle olan münasebeti de, Rabbimizle olan münasebeti de sırrı iledir. Yine aşıkların, sadıkların buyurduğu gibi fefhem. Cenab-ı Hak bize anlayış lütfetsin, ihsan etsin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehlin, ashabına, Peygamber-i Nizam ve Pir-i Nizam'ın ve bütün geçmişlerimizin, mümin ve müminatın, burada bulunan cemaatimizin hastalarının, dertlilerinin ve borçlularının, sıkıntılı olan kardeşlerimizin sıkıntılarının defiref olmasına El Fatiha.